Agalarım, herkese selamlar. 26 ve 27 Temmuz Cumartesi ve Pazar iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Cumartesiden 5 adet mücadelem, Pazar gününden 5 adet mücadelem, toplamda 10 adet karşılaşmam var. Ve sizlere şunu sormak istiyorum. 10 adet maç hafta sonu için nasıl? Yani bazıları şundan dolayı soruyorum. 10 tane maçı alt alta kupon yapıyor aga. Ondan ben rahatsız oluyorum ondan. Neden? Ya 1000 kişi gibi kupon yapmak çok iyi gelmiyor. Veya bir tanesi yattığı zaman şey oluyor. 10 maçın 9'u gelmiş, biri yatmış. Yattı. Battık. Bittik. Gibi mesajlar geldiği zaman hoş olmuyor açıkçası. O yüzden sizlere sormak istiyorum. 10 tane maç nasıl yani? Maç sayısını soruyorum. Maçları birazdan anlatacağım. Dilerseniz başlayalım. Neyle başlayalım? Maç skorunu bilenler vardı. Karabağ maçının skorunu sormuştum. 3-0 Karabağ kazandı. Biz de deplasman 1.5 üst vermiştik. Karabağ tarafından gelecek 2 tane gol. Kadro kalitesini koruması vesaire. Bu Brezilya ekolünden bahsetmiştim zaten. Çok temiz geldi. 4 kişi bilmiş. Tarık Akar, Keremcan Ertürk, Yıldız Etbalık, Reçe. Rece veya Reçe. Solda veya sağda zaten yazıyordur. Aynı şekilde bu arkadaşlar bana WhatsApp üzerinden mesaj atarsa aşağıda numara var, burada numara var ve yorumlarda zaten link var. Tıkladığınız zaman direkt ulaşabilirsiniz. Her türlü soru, görüş, öneri, eleştiri vesaire hiçbiri fark etmez. Hepsini bana yazabilirsiniz aga. Ben zaten direkt sizlere ses atıyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum herkese. WhatsApp VIP grupları için de aynı şekilde buradan iletişime geçebilirsiniz. Demişken şunlardan bahsedelim. Aga bu iki gün biraz sallandık. Hatta şöyle görseller de gelsin. Yani ben anlatırken yandan gitsin. Kızıl Yıldız mücadelesine tamamlama maçı olaraktan görüyordum ben o maçı. İki tane golünü gördüm. İlk yarıdan atmasına rağmen kırmızı kart gördü. Ana kuponu yatırdı. Yanındaki maçlar gelmesine rağmen. Günün ekstralarına baktığımız zaman Kopenhag maçı vardı mesela. İlk yarısı gelmedi. Maçı 2-0 kazandı. Diğer hepsi geldi. Baktığımız zaman İspanya'nın maçı vardı dün. Kadınlar. Çok güvendiğim bir mücadeleydi benim açıkçası. Yüksek misli olarak da verdiğim bir karşılaşmaydı. Fakat şöyle bir durum oldu. Uzatmalarda yendi. Yani uzatmalarda yenmesi, çünkü bu iddaa bahislerinde 90 dakika geçerli. Bize yaramadı, yattı mesela. Fakat şöyle de güzel bir şeyler yaptık dün. Daha doğrusu 2 gündür. Fakat canlıdan çok güzel ilerliyoruz. Özellikle Kero dün 6'da 5 yaptı. Ben 4'te 2'de 2 ile başladım. Ama sondaki 2 tane canlım yattı. Bir tane İspanya'sıydı. İlk gol İspanya dedim. Uzatmalarda attı, yattı. 4'te 2 bitirdim. Kero güzeldi. Ondan önceki gün de canlıda gayet güzeldik. Bir yerden verdiğimiz zaman bir yerden aldığımız oluyor. Bu arada hem YouTube topluluk kısmından hem de Instagram sayfamızdan her günün raporu. 22 Temmuz, 23 Temmuz her günün raporu yayında. Onun da bilgisini verelim. Dilerseniz başlayalım. Sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyoruz. Bir yudum bir su almak istiyorum aga. Kimseyi rahatsız etmeden. Su acaba lıkır lıkır gelecek mi? Keserim yoksa.
Kesin mikrofon algılıyordur suyu. Neyse. Şimdi agam. Bismillah diyelim, başlayalım. İlk mücadelemiz Liverpool-Milan mücadelesi. Bu maçı neden aldım? Milan'ın dün hazırlık maçı vardı. Arsenal'la oynamış olduğu mücadele. Sahada yoktu. Orta sahayı geçemedi ya. Maçı izleyenler varsa 2.30'da TRT Spor'daydı. Ben hatta 2 tane canlı aldım. İlk golü Arsenal aldım. İlk yarıda dakika 25 gibi aldım. Atamayınca ilk yarı 0-0 bitti, dedim ki bir gol de Arsenal atarın. Arsenal'ın gol atarına da oran gelmişti 1.40 bandında. Onu da aldım. 2'de 2 ile zaten oradan başladım ben. Milan yapmış olduğu transfer doğru düzgün bir transfer yok. Şöyle bir şey var. Takımdan giden isimler önemli. Hernandez, Theo Hernandez. Takımın en önemli ikinci oyuncusu Leao'dan sonra bence. Eksikler vardı. Arsenal maçında hiçbir şey yapamadılar. Ben bu Liverpool maçında da doğru düzgün Milan tarafından bir şey beklemiyorum. Milan tarafından olumlu tek şunu söyleyebilirim. Yedek kalecileri muazzamdı. 20 yaşında sanırım 1.98 2 metre boyu var çocuğun. Hatta 5 penaltıdan 3'ünü çıkardı. Yani muazzam bir kaleci. Genç, 20 yaşında. Velhasıl kelam bu maçın oranları da kapalı. Yani Liverpool'un öldürmesi çok malum. Arsenal'ın 2 golünü önceki maçta 1.47 1.45 bandında bir oran vardı. Maç 1-0 bitti. Eğer Liverpool tarafına da böyle 2 golüne 1.45 1.50 bantlarında oran açılırsa benim tercihim direkt Liverpool'un 2 tane golüdür. Ama ben sanmıyorum ki böyle oran açsınlar. 1.5 üstünde bir falan oran almak adına burada tamamen Liverpool tarafına gitmenizi tavsiye ederim. İlk maçım buydu. İkinci mücadelem Spartak Moskova karşılaşması. Spartak Moskova'yı da geçen hafta değerlendirdik. Maç sonu 1 almıştık. Hatta Lokomotiv'de ev 1.5 üstü almıştık. İkisi de geldi. Moskova'nın ben maçını izledim. 5 tane golü iptal oldu. Tam 5 tane golü iptal olunca yani ne oluyor dedik. MS1'imiz mi yatacak? Rakip de kırmızı kart gördü sonradan. Dedik acaba bir alavere dalavere var mı? Bizi mi yatıracaklar? Maç sonu 1 bekliyoruz. 5 gol iptal olmuş. Bunun dışında rakip 10 kişi. Öyle bir mücadeleydi. Ben yine burada rakibi de inceledim. Dinamo Moskova karşısında ilk maçlarını oynadı. İzledim. Maçın özetini izledim. Maç berabere bitti. Maçın hakkı tamamen Moskova ekibininmiş orada. Ben burada doğrudan bir Spartak Moskova'nın galibiyetini alacağım. Yine bir galibiyetini bekliyorum. 1.38 gibi bir oranı var. Değerlendireceklere bol şanslar. Üçüncü mücadelem Sandefjord'la Sarpsborg mücadelesi. Sandefjord kendi evinde çok iyi bir takım. Daha doğrusu iki takımın da oyunu gerçekten güzel. Hem Sarpsborg'un hem Sandefjord'un. Ama evinde olması tabii ki Sandefjord'u burada avantajlı kılıyor. Ama ben bu Atlik, Norveç'tir, Finlandiya'dır. Böyle şeylerde taraf gitmek istemiyorum. Bu mücadelede ev sahibinden 2 tane gol, bir tane de Sarpsborg atarsa doğrudan 2.5 üst değerlendirdim. 1.44 gibi bir oranı var. Benim yüksek oranımda burada 2.5 üstüne 1 verilirse, yani burada 2.5 üstüne bir Sandefjord galibiyeti, skorum da 2-1 ayarında. Mücadelenin oranı da maç sonu 1 2.5 üstüne oranı da 2.59 gibi oranı var. Bunu da sizlere biraz daha yüksek orandan önerebilirim. Diğer mücadelem Kopenhag mücadelesi.
Vejle ile oynayacaklar. Kopenhag hafta içinde Drita ile bir mücadele oynadı. 2-0 kazandı. İlk yarı vermiştik hatta tamamlama maçı olarak da. İkinci yarıda atmış olduğu iki tane penaltı golüyle mücadeleyi kazanmasını bildi. Canlıdan da dakika 30 gibi de ben ne verdim? Ev 1.5 üst verdim. Sanırım 1.49 gibi oranlar. İkisi de penaltıdan geldi. O gün de güzel canlı yapmıştık. 5'te 4 canlıyla bitirmiştim. Kar vardı yani canlıda. Burada Kopenhag tarafındayım. Şimdi Vejle ile oynayacaklar. Bu maçtan sonra da tekrardan bir Drita deplasmanına gidecekler. Benim beklentim burada Kopenhag galibiyeti. Fakat galibiyetine zaten doğru düzgün oran yok. Biz bu oranı biraz daha yükseltmek için, oranı biraz daha yukarıda alabilmek için aga 5 gol sesi beklemeyelim maçta. 4.5 altında bir Kopenhag galibiyeti yaparsak burada 1.52 bandında bir oran alırız. Değerlendirecekler. Bu yönde bir değerlendirme yapabilir. Geçtim. Diğer mücadele cumartesinin son mücadelesi. Bodo ile Valerenga mücadelesi. Bodo'nun son hafta oynamış olduğu Viking mücadelesi vardı. İzleyenler oldu mu bilmiyorum. İlk yarısı 3-2 bitti. 2.5 üst vermiştik. Ana kuponda vardı. Çok temiz geldi. Bodo'nun karşısında durabilecek takım yok aga. Yani ben şöyle söyleyeyim. Norveç'te bu takımın karşısında durabilecek takım ciddi manada yok. Bu takım böyle oynasın. Yani Avrupa'da zaten son sezonlarda çok iyi işler yapıyor. Ama bilmiyorum karşısında yani muazzam bir oyun. Rakibin üstüne direkt çöküyor. Bulmuş olduğu pozisyonlar, pas bağlantıları, araya kaçmaları ki şutlar da iyi açıkçası. Ben burada Valerenga'ya karşı oran alamazsınız zaten. Yani bu maçta doğru düzgün oran yok. İlk yarı galibiyeti Bodo bekliyorum. Benim tek önerim burada ilk yarıda Bodo'nun galibiyeti. Ha şöyle bir şey yaparız. Notunu almamışım ama doğaçlama söyleyeyim. İlk yarıdan Bodo iki tane de atarsa değerlendirme altına alınabilir. Veya ev sahibi her iki yarıyı kazanır. Oranı daha yüksektir. Biraz daha yüksek orandan yapmak isteyenler bu şekilde. Cumartesi bu şekildeydi. Pazara geçtim. Pazar günü de 5 tane mücadelem var ve güzel maçlar var. Hatta pazar gününe bir ideal kupon versem mi diye düşündüm. Biraz oranlar çok oynuyor bu maçlarda. Vazgeçtim. Ondan vermeme kararı aldım ama ilerleyen günlerde bu ligler oturunca, kendi liglerimiz açılınca sizlere de bu YouTube'da ideal kupon vermek istiyorum. Ama beğeni ve yorum desteklerinizi de bekliyorum. İlk mücadelemizle başlayalım. İlk mücadelemiz AIK Solna ile Oster'in mücadelesi. AIK Solna geçen hafta Mjällby'ye kendi evinde diyorum, deplasmanda 2-0 mağlup oldu. Ki şöyle bu ligi incelediniz mi bilmiyorum ama AIK Solna zaten şampiyonluğu oynayan takımlardan bir tanesi. Şu an aradaki son maçla birlikte puan farkı biraz 8 falan oldu veya 10 falan oldu. Puan farkı biraz açıldı. O puan farkı yani yara sarma maçı derler ya. Bu maç biraz yara sarma mücadelesi. Oster karşısında AIK Solna'nın hafta içinde de bir mücadelesi var Flora ile birlikte. Ama o maçta oran da yok yani. AIK Solna'nın oranı yok. Kalite olarak çok altta. Çok zorlamasını beklemiyorum. Kendi evine döndüğü zaman ben burada Oster'e karşı galibiyetini bekliyorum. 1.38 bir oranı var. Oranı biraz daha arttırmak isteyenler 1.5 üstüne bir falan da yapabilir. Ben direkt düz galibiyetini aldım.
İkinci mücadelem Inter Turku'yla Saint-Jean mücadelesi. Inter Turku da kendi evinde asla geri frene basmaz. Kendi liginde, özellikle Finlandiya'da diyeyim, asla geri frene basmaz. Kimle oynarsa oynasın. Kendi evinde o üstünlüğünü kabul ettiren bir takım. Rakibin üstüne çöken bir takım. Tempolu ve pozisyonlu bir mücadele bekliyorum ki son maçında deplasmanda 2-2 berabere kalmıştı. Burada ben kendi evinde Saint-Jean'e 2 gol atmasını bekliyorum. Bu arada Saint-Jean de kötü takım değil. Onlar da hücumda etkili olacaktır bence. Onlar da gol bulabilir. Tarafa gitmek istemiyorum. Inter Turku'nun kendi evinde atacağı 2 golü değerlendirdim. Bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Diğer mücadelem ve pazar günü en güzel maçlardan bir tanesi kesinlikle. Nöstalent'le Brøndby mücadelesi. Brøndby'ye geçen hafta vermiştik, üst vermiştik. Tek başına 3-0'a dakika 86'da attı sanırım. 3-0 yaptı. Çok temiz kazandık. Onun dışında benim beklentim burada direkt KG var. Yani Nöstalent'te en son deplasmanda 3-2 kaldı. Çok fırfır var. Fırfır oyuncu der, fırfır diyorum. Pırpır oyuncu mu derler? Fırfır mı, pırpır mı? Böyle bir tabir var. Çok fazla var. Ayağı çok güzel futbol sergiliyor. Brøndby bu maçta favori fakat Nöstalent de kendi evinde boş değil. Güzel bir mücadele var bekliyorum. Abartıyorum. İlk yarıdan bile var olursa sanki ilk yarı 2-1 falan bitecekmiş gibi. Öyle bir mücadele geliyor bana. Değerlendirecekler bu yönde bir değerlendirme yapabilir ve çok güzel bir maça geçiyorum. İngiltere ile İspanya kadınlar. Şimdi İspanya dün Almanya'yı eledi. Final mücadelesi bu. Tek maç. Ben İspanya tarafındayım aga. Eğer kupayı kazanır. Bak kupayı kazanan oranı da var 1.32. Yani biraz daha garanti almak isteyenler varsa ben direkt İspanya tarafındayım ki hep söylüyorum bunu. Hep anlattım videolarımda da. İspanya'nın ben burada kupayı kazanmasını bekliyorum. Şu an oranı 1.32, 1.74'ten düştü. Benim beklentim İspanya'nın kazanması fakat 90 dakika sonucunda da İspanya bence kazanabilir. MS2'nin oranı da 1.64 bandında bir oranı var. Ben burada İspanya tarafındayım. İspanya'nın kupayı almasını, hatta maçı bile kazanmasını bekliyorum. İngiltere son Avrupa şampiyonu olsa da bence bu sefer tamamen İspanya'nın hakkı diyerekten hem form olarak hem oyun olarak net bir şekilde söyleyebilirim. Son mücadelem Kulüp Brugge'la Genk mücadelesi. Yine Belçika yavaştan açılıyor. Şundan da bahsedelim. En son Gilois Kulüp Brugge mücadelesinden anlatmıştım. Yüksek orandan bir deneme yapmıştık. Ne demiştik? En çok gol ikinci yarı şeklinde. En çok gol birinci yarı oldu. Yaptık. Yani iki oranlı güzel bir denemeydi. Benim aklımdaki senaryo bambaşka bir senaryo oldu. Erken gol, karşılık 44'te mi 45'te de atılan golle maç zaten bitti. Orada yapmıştık. Ama maçı izleme fırsatımız oldu. Genk'le oynayacaklar. Kulüp Brugge'da iki tane çok önemli oyuncusunu sattı. De Cuyper'i sattı ki bilindik bir oyuncudur. Bir de Sunderland'de Talbi'yi sattı. 20 milyon euroya da onu sattı aga. İki tane hatta üç tane de önemli oyuncu olmuş. Ajax'tan bir tanesi 6 milyon euroya mı ne almış forvet.
Boss muydu, Bros muydu? Öyle bir ismi var. Velhasıl kelam Kulüp Brugge'da ufak tefek eksikler olsa da takım yine diri. Genk tarafında da ben bu iyi futbolu bekliyorum. Genk tarafından da gol bekliyorum ve yüksek orandan 1.58, 58 Sivas'ın plakası. Kangal. KG varı bekliyorum agam. 1.58 oranla çok güzel de bir oranı var. Bu şekildeydi. Cumartesi ve pazar toplamda 10 adet mücadelem. İdeal yüksek oranlardan anlatmaya çalıştım. Değerlendirecek herkese bol şanslar. Video like atıp kanala destek olmak isteyenler vesaire hepsi beğeni yorum desteğiyle başlayabilirsiniz. Bu arada maç sormuştum da maç skoru videonun başında görmüşsünüzdür. İngiltere kadınlar ve İspanya kadınlar maç skoru olur sizlere sorduk. Bilginize yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.